Bugün sizlere geçmişten günümüze büyük bir bilinmez olarak kalmış olayların sırlarından bahsedeceğiz. Gizemlerinin çözülmesiyle tüm dünyaya büyük katkılar sağlamış bu beş keşif eminiz sizleri de çok şaşırtacak. Eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim. Atlas Okyanusu'ndaki bu adanın çok benzersiz bir hikayesi bulunmakta. Aslında bulunmaktaydı desek daha doğru olur çünkü bu ada artık yok. Geçmişte Meksika açıklarında keşfe çıkan bir denizci tarafından keşfedilen ada bin dokuz yüz yirmi bir yılından sonra bilinmeyen bir sebepten dolayı yok olmuştur. Kimilerine göre ada küresel ısınma sebebiyle yükselen deniz seviyesi yüzünden sular altında kalır. Fakat okyanusun dibinde de bu gizemli adaya ilişkin hiçbir iz bulunamamıştır. Adanın yok oluşuyla ilgili ortaya atılan bir diğer teori ise okyanusta meydana gelen bir depremin adayı yok ettiği veya Amerika'nın petrol için adayı yok ettiği yönündedir. Yaklaşık bin iki yüz yıl önce Meksika'da yaşadıkları düşünülen Mayalarla ilgili geçtiğimiz günlerde Kuzey Guatemala ormanlarında önemli yapılar keşfedildi. Yıllar önce yaşamış ve içerisinde pek çok gizemi barındıran Mayalılar yapılan bu son keşifle aydınlanmaya başlamışlardır. İçerisinde altmış binden fazla ev, saray, yükseltilmiş yollar ve diğer insan yapımı kalıntıların yer aldığı bu bölge Maya arkeolojisi için tam bir dönüm noktası. Yapılan bilimsel çalışmalar sırasında daha önce görülmemiş yeni bir D N A yapısı keşfedilmiştir. Canlı hücrelerdeki bükülmüş düğüm D N A'sı olarak da tanımlanan keşif, karmaşık genetik kodumuzun D N A ile bağdaştırılan çift sarmal yapıdan daha karışık bir simetriye sahip olduğunu ortaya çıkarmış. Bu yeni D N A yapısında çift sarmaldan ziyade dört iplikten oluşan düğümler yer almaktadır. Genetik bilimine olumlu katkılar sağlayan bu yeni D N A keşfi üzerinde hala kapsamlı çalışmalar sürmektedir. Birkaç ay önce ise Atlantik Okyanusu'nda yeni bir köpekbalığı türü keşfedilir. Kökeni iki yüz elli milyon yıl öncesine dayanan bu yeni türe ise Atlantik altı solungaçlı köpekbalığı ismi konulmuştur. Boyları iki metreye kadar çıkabilen bu yeni tür aynı zamanda dünyadaki en yaşlı canlı türlerinden birisidir. Bu yaşlı köpekbalığı türünün bugüne kadar detaylı incelemeden uzak kalmasının nedeni ise suların yüzlerce metre derinliğinde yaşamasıdır. Atlantik Okyanusu'nun kıyı açıkları haricinde yapılan araştırmalar bu yeni köpekbalığı türünün Hint ve Pasifik Okyanusu'nda yaşayan altı solungaçlı köpek balıklarından da farklı olduğunu ortaya çıkarmıştır.
Bu yılın Mart ayında Antarktika'da çekilen dev penguen kolonisi fotoğrafı aslında dünyadaki penguen sayısını doğru bilmediğimizi biz insanlara göstermiştir. bir buçuk milyon penguenden oluşan bu dev koloni, penguenlerin neslinin tükenmediğini de aslında tüm dünyaya göstermiştir. İklim şartları sebebiyle Antarktika'nın en kuzey noktasındaki Weddel Denizi yakınlarına çekilen bu penguen kolonisi, bilim dünyası ve çevreci örgütleri oldukça heyecanlandırır.